Bu videoya tıklayan kardeşim, hiç hoş geldin falan demeyeceğim. Çünkü şu anda bu videoya tıkladıysan ya on ikinci sınıfsın, ya on ikiye yeni geçtin, e, ya da bu sene üniversite sınavına girdin veya benim gibi <laughs> e, bu ikinci üniversite sınavına girdin. Bunlardan birisisin. Hiç hoş gelmediğini ben de biliyorum. Ben de çok hoş değilim. <laughs> Yani anlıyorum. Şimdi kendi deneyimlerimden bir şey anlatmak istiyorum size. Dershane ve koçluk arasındaki farkları kendi tecrübelerimle anlatmak istiyorum. Ben iki bin yirmi ikide mezun oldum. iki bin yirmi ikide sınava girdim. iki bin yirmi üçte bir daha sınava girdim. Bu geçtiğimiz. Ve iki bin yirmi dörtte bir daha sınava gireceğim falan. <laughs> Evet. Mevzumuz bu. Hepsinde bir daha giriyoruz. Peki neden hepsinde bir daha giriyoruz falan. <laughs> Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Ben dershaneyi de tecrübe ettim. Koçluğu da şu anda tecrübe ediyorum. Ve size hangi durumlarda dershaneye gitmelisiniz, hangi durumlarda koçluk almalısınız tarzında bir yönlendirme yapmak istiyorum. Evet. Şimdi örneğin kendimden bilgi vermek istiyorum. Ben on ikinci sınıfı tamamen konularım eksik bir şekilde tamamladım ve o şekilde ün-, üniversite sınavına girdim ve o şekilde mezuna kalıp dershaneye gittim. Hata bir. Dershaneye konularınız bayağı eksikse gitmeyin. Nedenini açıklıyorum. Şimdi benim konularım mesela dokuzuncu sınıfta eksikti, onuncu sınıfta eksikti, on birde zaten pandemi vardı. Pandemide yani on bir hiç yok arkadaşlar. on bir hiç yok. Ee, on iki tamamen ezbere dayalı bir şekilde sın-, okul sınavlarından geçmek çabasıyla yuvarlanıp dönen çığ gibi. Öyle bir şey. Bu yüzden dershaneye gitmem çok büyük bir hataydı. Hata olmasının sebebi şuydu. Dershanede size bir dönemde, bir yılda dört seneye aktaramazlar. He, aktarırlar ama şöyle aktarırlar. Çok yüzeysel anlatırlar. Sizin yine aynı şekilde hem dershaneye gidip hem de dershaneden sonra eve gelip ekstra ve ekstra YouTube'dan ders çalışmanız gerekir. E siz zaten YouTube'dan ders çalışıyorsanız neden dershaneye gidiyorsunuz? Oturun düşünün şimdi. E ben zaten mesela dershaneye gidiyorsunuz. Günde altı saat oluyor, tamam mı? altı ders oluyor. altı saat gitmişim ben dershaneye. E çıkınca da eve gelip dört beş saat YouTube'dan ders izliyorsam burada bir terslik vardır.
Şimdi dershaneye peki kimler gitmeli? Sen dokuzuncu sınıfını, onuncu sınıfını, on birini, on ikini güzel geçirmişsindir. Belirli bir düzeyde bilgi birikimin vardır. Sadece ha bak şu konuda eksiğim var, bak şu konuda eksiğim var, birkaç tane her derste. Eğer öyleysen dershaneye gidersin. Dershanede bunları yüzeysel de olsa kapat, yüzeysel de olsa kapatırsın. Bir şekilde onlar hal olur. Dershane dediğimiz yer bizim soru çözme alanı gibi bir yer. Çünkü hocaların bir sürü kitabı oluyor. Sen o hocalardan gidip hocam şu kitaptan test çekebilir misiniz? Falan. Hem derste de hoca soru getiriyor. Tamamen soru odaklı olan bir yere dershane diyoruz biz aslında. Bizim orada konu öğrenmeye yerimiz yok. Benim de hatam buradaydı. Ben konu öğrenebilirim diye düşündüm. Ee, hataya düştüm. Konu öğrenemedim. Çünkü dört sene, bir daha söylüyorum bak. dört seneyi bir seneye sığdıramazsın. Bu kadar basit. Adamlar takır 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 takır. Trigonometriyi mesela örneğin anlatamazsın abicim iki günde, üç günde. Yani bir haftada trigonometriyi anlatamazsın sen. Yani anlatırsın ama o öğrenci sıfırsa hiçbir şey yani aktaramazsın. Bu kadar. Bakın girin trigonometride örneğin Mert Hoca'da kaç tane video var. Adam ne kadar detaylı anlatıyor. Bilmiyorum, benim demek istediğimi bence anlatabildim şu anda. Dershaneye <clears throat> gitmeniz için bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bileceksiniz ki öyle gideceksiniz dershaneye. Orada soru çözün, kendinizi geliştirin. Ama bilmiyorsanız dershanede işiniz yok. Ha, ben kimim? Ben bir evet e, yani deneyimli birisi değilim yani böyle kendi tecrübelerimi anlatıyorum şu anda. Ben gittim, pişman oldum. E siz de gidersiniz dershaneye. Siz de pişman olursunuz. Ondan sonra bir sene daha kalırsınız. Bu böyle <laughs> döngüye girer. Şimdi dediğim gibi dershaneyi dershaneye gidecek öğrenciler ve gitmeyecek öğrenciler diye ayırdık. Şimdi peki dershaneye gitmezsek, evde kendimiz de çalışamıyorsak, şimdi ona geliyorum. Bir evde kendin de çalışabilirsin YouTube'dan açıp, kendi programlarını hazırlayıp. Bir de benim gibi hazırlayamıyorsan. Mesela ben şeyim, beni birisi zorlaması lazım. Bana şunu şunu yap diyecek. Eğer sen de böyleysen, evet şimdi tam üzerine bastık, geliyorum. Koçluk sistemi. Şimdi bu koçluk sisteminde ben şu anda üç haftadır Kopilot'u kullanıyorum.
Adamların yaptığı şey bana uygun program hazırlamak. Şimdi mesela şöyle hemen geldim. Mesela gördüğünüz gibi üçüncü hafta programım şöyle. Çok, e, şey yapmak istemiyorum. Sadece görün diye açtım. Gördüğünüz gibi hepsini yazdık. Rutin olarak paragraf yirmi soru. Diğer matematik temel kavramlardan Mert Hoca'dan ilerliyorum falan. Dil bilgisi, geometri derken haftalık bu programı hazırlıyor. Hedef saatimiz falan var. Neyse çok şey yapmayın siz ona. Şimdi gösterdiğim gibi program o şekilde. Program bu. Senin ihtiyacına yönelik programı hazırlıyor. Sen o hafta sürecinde bitirmeye çalışıyorsun o programı. O kadar. Örneğin size şunu söylemek istiyorum. Ben dün ders çalışırken üç buçuk saat çalışmıştım ama hedef saat dörttü. Gecenin on buçuğunda gittim ders çalıştım. Yarım saat daha. Neden ders çalıştım ben? Çünkü benim bunu yapmam gerekiyordu. Benim bunu yapmam gerekiyordu. Çünkü zorunluydum. Yani kendimi zorunlu hissediyordum. Bu yüzden. İşte bu koçluğun mantığı da buradan geçiyor. Yani koçluk alırsanız zaten YouTube'dan çalışıyor olacaksınız. Sıfırdan kendiniz ilerleyeceksiniz. Tamamen, e, bunun üzerine kurulu. Şimdi bir daha oturun düşünün. Koçluk mu, dershane mi? Kendinizi oturun tartın. Benim ne kadar konu eksiğim var? Ben ne yapabilirim? Onu düşünün. Çok konu eksiğiniz varsa benim size, e, nacizane tavsiyem, dershaneye giderseniz çöp olabilir. Yarıda da bıra-, bırakabilirsiniz. Şansınızı deneyebilirsiniz. Ha, ama çok eksiğim yok diyorsanız dershane mantıklı. Gidip orada sürekli soru üstüne yapıştırabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Son olarak şunu söylemek istiyorum. E, Kopilot'ta benim kodum var. İndirimli kaydol-, kayıt olabiliyorsunuz. yüz T L galiba indirimli kayıt olabiliyorsunuz. Onu da ekrana koyarım. Ee, eğer merak ederseniz, girerseniz bu koddan yüz T L'lik indirimle kayıt olabilirsiniz. Şu anda ne kadar bilmiyorum da. Ekrana da yazarım, açıklama kısmına da yazarım. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar ekstra olarak şeyi söylemeyi unuttum. Ee, Kopilot'ta haftada on saat matematik dersi, ee, al, yana, yanlış hatırlamıyorsam altı saat fizik dersi, bir altı saatte edebiyat dersi veriyorlardı galiba. Bir de ekstra olarak Digidemi'den ee, satılan bir paket var. Biz KOPİLOT kullandığımız için onu da ücretsiz kullanabiliyoruz. Orada soru bir sürü iki yüz bini aşkın soru var falan. Ben bunları söylemeyi unuttum ama siz zaten merak ediyorsanız ee, Kopilot'un sitesinden bakabilirsiniz bunlara. Ben özet olarak kendi şeylerimi anlattım da bu video şey değildi yani, e, Kopilot'u tanıtmak değildi. Biz size yönlendirme amacıylaydı ama bunu da söyleyebilirdim, bir kafanızda e, kalmasın. Yani artı yönlerini yani en azından söyleyebilirdim. Unutmuşum. Teşekkür ederim.